Merhaba. Hiç evinizde veya iş yerinizde kendinizi tam olarak güvende hissetmediğiniz oldu mu? Belki de fark etmeden özel anlarınızın veya önemli konuşmalarınızın dinlendiği aklınızdan geçti. Maalesef gizli kameralar ve dinleme cihazları artık filmlerde gördüğünüzden çok daha yaygın. Gelişen teknoloji bu küçük casus cihazların bir prizin arkasına, bir duman dedektörüne veya hatta bir saate gizlenmesini inanılmaz derecede kolaylaştırdı. İnternetten kolayca alabileceğiniz basit bir dedektörle bu cihazları bulabileceğinizi düşünebilirsiniz. Ama durum o kadar basit değil. Profesyonel olarak gizlenmiş bir cihaz, amatör bir ekipmanla kolayca atlanabilir. Bu cihazlar radyo frekanslarını karıştırabilir veya termal iz bırakmayacak şekilde tasarlanabilir. Gerçek bir güvenlik taraması sadece görünür olanı değil, görünmeyeni de bulmalıdır. Şantaj, ticari casusluk veya kişisel mahremiyet ihlali gibi ciddi sonuçları olabilecek bu duruma karşı en doğru yaklaşım profesyonel bir çözümdür. İşte tam bu noktada Aslan Kriminal olarak devreye giriyoruz. Bursa ve çevresinde kişisel ve ticari mahremiyetinizi korumak için en son teknolojiye sahip cihazlar ve uzman bir ekiple hizmet veriyoruz. Termal kameralar, frekans analizörleri ve özel sinyal dedektörlerimizle evinizde, ofisinizde veya aracınızda gizlenmiş tüm elektronik casus cihazları tespit ediyor ve etkisiz hale getiriyoruz. Her tarama en yüksek gizlilik ve profesyonellik standartlarında gerçekleştirilir. Gizliliğiniz bizim için her şeyden önemli. Şüphelerinizle daha fazla yaşamak zorunda değilsiniz. İçinizin rahat etmesi için harekete geçin. Detaylı bilgi almak ve randevu oluşturmak için web sitemizi ziyaret edebilir veya hemen bizi arayabilirsiniz. Aslan Kriminal, güvenliğiniz için yanınızda.